Değerli seyirciler, fazla bir zaman kalmadı. yirmi Kasım on sekiz Aralık arası kupaların kupası Dünya Kupası Katar'da başlayacak. Ve milyonlarca kişi televizyon başında büyük bir heyecan içinde bu dünyanın en büyük futbol gösterisini seyredecekler. Sabahtan akşama kadar, gece araları. Her ülke kendine uygun saatte bu büyük mücadeleyi seyredecek. Ee, biz ne yazık ki yokuz. Biz şu ana kadar iki Dünya Kupası'na katıldık. Kore'de e, dünya üçüncüsü olduk. Bugüne kadar elde ettiğimiz en başarılı, en önemli Dünya Kupası zaferiydi. Bizim için o zaferdi. Ee, ben de oradaydım. O Dünya Kupası'nda ben de görev yaptım. Ee, Brezilya'ya karşı yaptığımız müsabakada e, Çinli bir hakemin utanmazlığı karşısında şaşırdım kaldım. Ve o maçı kazanmamız gerekirken kazanacağımız bir müsabakayı kaybettik. Unutulur gibi değildi. bin dokuz yüz elli dörde gelince, bin dokuz yüz elli dörtte anılarla, gazetelerde okuduklarımızla, daha sonra da öğrendiklerimizle yetindik. Mesela Kore'yi yedi sıfır yeneriz, Almanya'da dört bir mağlup oluruz. Kimler atmış? yedi sıfırlık maçta iki Suat, iki Lefter, üç Burhan, bir de Büyük Erol dediğimiz sağ açık Erol abimiz atmış. Almanya'ya bir de yedi iki mağlup oluruz. İki golümüzü de Beton Mustafa ve Lefter Küçük Andonyadis atarlar. Bunları sizlere ufak bir hatırlatma olarak e, belirtmek istiyorum. Eski anılarla birlikte e, yeni kupanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız tabii. Bir de bu Dünya Kupası'nı kimler ne kadar kazanmış şu ana kadar onları hemen e, bir özet bilgi olarak size vereyim. İlk e, şampiyonluk bin dokuz yüz otuzda Uruguay. Yani bizim Galatasaraylı Muslera'nın e, ülkesi kazanır. Uruguay'ın bir dünya şampiyonluğu daha vardır. İki dünya şampiyonluğu vardır. Bu yirmi ikinci Dünya Kupası'dır. Kimler neler yapmıştır? Brezilya beş kupa kazanmıştır. Brezilya'nın bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası'ndaki maçlarını anlattım. O müsabakada finali Aydın Köker'le birlikte anlattık.
Radyoya anlattık. Rahmetle anıyorum Aydın Köker'i, değerli spiker arkadaşım. Almanya dört kez kazanmış, Arjantin iki kez, Uruguay iki kez, İngiltere bir kez, bir de bunların dışında İtalya üç kez. Yani demek ki Brezilya, Almanya ve İtalya Dünya Kupası'nda ilk üçü bölüşmüşler. Anlatırken de sizlere yine eski spor spikerlerinden bahsetmek istiyorum. Halit Kıvanç ve onun e, bugüne kadar sesi unutulmadı.
Dediğim gibi aslında ben konuşmayı çok seven bir insan değilim. Fakat insanların, insanların, insanlar, insan, bir dakika, ha pardon, teknik bir arıza var galiba.
Değerli seyirciler, T R T Spor'da iki bin on sekiz yılının, yani yeni yılın ilk programını yapıyoruz. Ve bu ilk programda Türkiye'nin en yeni spor spikeri Halit Kıvanç'la birlikteyiz.
Efendim, en yeni, en ye, en yeni yani, en genç, en genç, canım, yeni yıl, yılbaşı hediyesi diye herkes onlar orada genç, güzel bir uzun boylu bir hanım sanatçı, sporcu bekler.
Hoş geldiniz sevgili Halit abim. Tabii abi, eskimeyen yeni. En genç, eskimeyen yeni. Evet.
Veyahut çok yakışıklı bir delikanlı, sen tutuyorsun tarih kitabı, tarih yazarı, tarih anlatırı. Çünkü benim hayatımdaki seyrettiğim futbolun en güzel maçları hepsi tarih oldu Orhan'cığım.
Değil mi abi? Değil mi abi?
Sen de bir kısmına katıldın bunların bana uyarak.
Ben zaman zaman Topkapı Müzesi'ne gidiyorum. Eskiden anlattığımız maçları orada dinliyorum.
<laughs> Evet.
Sevgili Halit abi, şimdi e, hoca...
Efendim şunu söyleyeyim.
Evet.
Orhan'la konuşuyorduk, program var dedi. Ya ne olur gelsene yeni yılın ilk programında beraber biz, biz mazide eski yıllarda ne çok programda beraber olduk dedi. Bir sözle ben de hemen peki dedim.
Yani şöyle, mesela önümüzdeki tarihe bakacağız. beş Ocak, yarın ne olmuş dünya üzerinde ve dünya futbolunda? Ö-
Tarihsiz olarak bana sor.
evet, Eusebio diye bir adam, gelmiş geçmiş en büyük golcü. O vefat ediyor.
İşte ben de çok üzüldüm.
Evet.
Ben de çok üzüldüm. Hey gidi Eusebio hey.
üç yıl önce, ama tabii üç yıl önce de e, şu anda dört olacak o. iki bin on sekizdeyiz çünkü. beş Ocak'ta vefat ediyor. bin dokuz yüz kırk ikide Mozambik'te doğuyor. Maputo'da, Mozambik'te Maputo'da doğuyor. Ondan sonra bir büyük e, serüven mi diyeyim, bir büyük maraton mu diyeyim, Benfica'da on beş yıl forma giyiyor.
Portekiz'in yıldızı olarak dünyaya adını duyuruyor.
Evet, evet. Ve Benfica'da Attığı goller, notlarıma böyle bakmak istiyorum, hepsi ezberimde ama yedi yüz kırk beş maç oynuyor ve yedi yüz otuz üç gol atıyor. Halit abi, bu olağanüstü bir rakam. Onu da bırakalım. Milli takıma geliyoruz. Portekiz milli takımında altmış dört kez Portekiz formasını giyiyor. kırk bir gol atıyor. Şimdi biz hep böyle Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi diyoruz. Eskilerden Ferenc Puşkaş'ı alıyoruz. Alfredo Di Stefano'yu alıyoruz. Ama Alfredo Di Stefano ve e, Real Madrid e, bunlar. E, Puşkaş Real Madrid'de oynarken Stefano ile beraber bir müsabakada onlara üç gol atıyor ve kupayı alıyor. Eusebio böyle bir adam.
Ama tabii Dünya Kupası'nda hele Brezilya'nın Peleleriyle falan böyle büyüklük içinde Eusebio bazı bakımlardan bazı kısımlarda onları bile geçen büyüklüklere sahip oluyor.
Mesela.
Mesela ben ee, bir gerine gerine toprağı bol olsun. Futboli gibi zarif bir insan da Eusebio demişim resim altında.
Evet.
Portekiz milli takımı bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'nda finale kalamayınca sahayı hüngür hüngür ağlayarak terk etmişti. Bir gol makinesiydi. Aynı zamanda Avrupa şampiyonluğunu Real Madrid'in elinden alan Benfica takımının da yıldızıydı. O yıllarda Türk milli takımının kaptanı Fenerbahçeli Şeref Has maçta sonraki spor futbol yemeğinde bizler de hepimiz, onlar futbolcu, biz konuşucu, yazarı olarak maçtan sonra oturmuştuk. Eusebio, Şeref ve Halit Kıvanç. Eusebio ya ne sorarım? Sansasyon olacak bir soru. Eusebio, futbolunu takdir ettik. Spiker olarak anlattım. Çok büyüksün. Türkiye'de bakın, ha Türkleri methetti, İstanbul'u methetti filan. O zaman Türkiye'de oynar mısın, bize gelir misin diye sordum. Bir an durdu ve böyle temiz yüzlü bir çocuk birden gülmeye başladı. Niye dedim? Benim istemem bir şey ifade etmez ki. Ben istesem de bırakmazlar ki. Siz benim antrenörüm, müdürüm, spor bak antrenörüm bilmem nem olsaydınız bırakır mıydınız beni bugün dedi. Vallahi ben Türkiye'dekilerin Konuşucusu olduğum için konuşurum ama bilemiyorum razı edebilir miydim dedi. Öyle şeyler geldi. Ve o arada işte beni siz, siz dedi benimle ilgili olarak ay hiçbir şey söylemeyeceğim ki. Bir maç. Hangi maç?
Mesela beş birlik maç.
Evet.
Mağlup olduğumuz bir maç.
Beş, ha beş birlik maç.
bin dokuz yüz altmış beş.
Onu, onu sen anlat.
Abi şimdi ben onu ne zamandan beri söylüyorum. Çünkü bu sabah benim değerli bir dostum vardır. Ee, profesör, diş profesörü Bülent Şermet. Dedi ki radyodan ben e, bu programı yapacağımızı kendisine söyledim. Dostumdur. E, ben dedim maçını dinledim dedi radyodan. Bu maçı Halit abi anlattı dedi.
Mıştır.
Ama sevgili abi, e, seninle aramızda bizim bir centilmenlik maçımız vardır hani. Çekoslovakya'dan altı tane gol yedik.
Ha.
Hep mikrofonu birbirimize kakalıyorduk.
Ha.
<laughs> Yani uğursuz olmayalım diye çok büyük centilmen.
Yani gitmem kaleye giren golü ben anlatmayayım o anlatsın diye göz ederim. E, al, evet, söz sizde.
Yani şimdi belki de o beş birlik maçı anlattığını sen bu nedenle unutuyor olabilirsin diyelim.
Gayet tabii ama yani şimdi yüzlerce maç anlattık. Hani unuttuklarımız da var. Fakat düşünün ki bakın şöyle aynen kitapta ben kitabını, bu işin kitabını yazdınız mı? Yazdık. Onun için hakkım var. Bakın skor ters yüz oluyor demişim. sekizinci Dünya Kupası'nın en ilginç maçı Portekiz'le Kuzey Kore arasındaydı.
Evet.
Öteki statlarda önemli buldukları maçları izleyen spor otoriteleri basın bülteninde Kuzey Kore bir, Portekiz sıfır yazılı notu aldıklarında hemen basın bürolarına koşmuştuk. Mutlaka bir yanlış var, yanlış derken bir baktık kağıttan çıktı. Kuzey Kore bir, Portekiz sıfır, eğildik. Kuzey Kore iki, Portekiz sıfır. Biraz daha bekledik birbirimize. Her milletten insan, her dilden konuşmaya başladık birbirimizle. iki, üç, bir. Tribünlerde herkes birbirine bağırıyormuş. Doğru mu? Seyreden seyirci doğru mu diyormuş. Biz orada uzağındayız. Kuzey Kore Portekiz maçı. Kuzey Kore üç, Portekiz sıfır. Ama maçın spikeri olarak Halit Kıvanç diyor ki Eusebio, Eusebio muhteşem bir atak yapıyor ve Korelilere dur diyen Eusebio topu ağlara gönderiyor.
Sonra dönüyor.
Ve daha maçın ilk yarısında üç sıfır mağlupken üç bir bir ümit oluyor birdenbire. Çünkü üç sıfırlık bir maç. Demeye kalmıyor. Bir tane daha bir penaltı Eusebio'ya gerçek diyorlar. O da ağlarda, hakemin düdüğü, ilk devre üç iki. İkinci yarıyla birlikte Eusebio gollerine iki tane daha ekliyor derken bir tane de Portekiz'in bir golü, beş Eusebio'nun beş üçlük, sıfır üçten beş üçlük galibiyeti dahi maalesef bir büyük hatıra, büyük zafer olarak kaldı ama Portekiz dereceye giremedi.
İki tane daha ekliyor. Tabii. Luis. Evet. O maçın çok ilgi çekici bir anısı vardır. Ee, bu böyle pek fazla bilinmez.
Evet.
Ee, zannetmesin kimse. İlk on birde sahaya çıktı diye Eusebio. Portekiz üç gol yedikten sonra Eusebio'yu yedekten koydular e, oyuna.
Evet, evet. En mühim noktalardan biri buydu.
Ardından dört gol birden Eusebio'dan geldi.
Evet, evet. Başlar yok zaten.
Bir de benim e, ilgi çekici bir anım var Halit abi. E, mutlaka sen de onu hatırlarsın ama şimdi tam laf geldi, e, yeri geldi. bin dokuz yüz altmış ikide sen İngiltere'ye gidiyorsun B B C'ye.
Evet.
Ve Naci Serez isimli yeni program müdürü T R T'de bir spor spikerliği imtihanı açıyor. Orada yirmi dört yaşındaki Orhan Ayhan'a Oktay Göral isimli bir kardeşimiz telefonu açıyor.
E,
Diyor ki Orhancığım biz hepimiz ismimizi yazdırdık. Ben de senin ismini yazdırıyorum.
yazdı.
Sakın diyorum ben, benim mikrofonla filan işim yok. Çünkü Türkiye, e, Rusya Dünya Kupası eleme maçlarından birisi için sabah alacakaranlıklardan Kilyos'a gitmişim. Zamanın e, e, problemli vasıtaları nedeniyle kamyonlara binmişim.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar hepsi böyle e, otomobillerde gidiyorlar, özel arabalarda nerede?
Doğru, çok doğru.
Vapura binip Sarıyer'e gidiyoruz, oradan oraya geçiyoruz filan. Neyse yetiştirmeye çalışıyorum. Aradan on dakika geçiyor yine Oktay Göral. Oktay diyorum bak, e, mürettip e, hanenin şefi e, Okan kardeşimiz başımda bekliyor. Beni rahatsız etme. Gene telefon kapanıyor. Bu defa üçüncü telefon Halit Kıvanç abimden geliyor.
E,
Halit Kıvanç abim diyor ki Orhancığım spor spikeri açılıyor. Seni de yazıyorum. E şimdi hayır diyebilir misin?
ama sen çünkü hem hızlı konuşuyordun anlatırken ben diyordum ki abi spiker gibi anlatıyorsun. Yani sana daha evvel böyle ke- bu keşifte bulunduk.
Benim ama haberim yok. Ben de hiç mikrofon tutmuş. Sonra nereden öğreniyorum ben bunu? Okulda e, öğretmenler hep bana dersleri okuturlardı.
Evet.
Bir de bazı arkadaşlar da
E, Türkçeyi, Türkçeyi güzel kullanan insandın. O da hissediliyor. Öğretmenler de öğretmen.
ve altmış ikide ben bir, bir, birinci seçildim. elli altı kişi katıldı. Naci Seres program müdürü, yanımda İhsan Biricik abimiz var. Uzun boylu falan. Döndü onun elini sıktı. Tebrik ederim diye. İhsan abi dedi ki Orhan Ayhan yanınızda dedi. Şöyle bana baktı. Öyle mi dedi. Şaşırdı kaldı. Bundan bin, yani bin yıl önce diyelim yani.
<laughs> elli beş yıl önce e, bir insana bakıyor böyle çoluk çocuğa mikrofon mu vereceğiz gibi. Fakat sonunda ben birinci oluyorum ve ilk maçım da ne yazık ki öyle hafif bir maç değil. E, Galatasaray Milan maçı. Kar tipi, göz gözü görmüyor. Dolmabahçe'deyiz. Felaket bir durumdayız. on beşer dakika anlatacağız arayı. İlk arkadaş anlattıktan sonra ben biraz girdim. Maçın sonuna kadar sen anlatacaksın demezler mi? Bir de sol tarafa baktım. Halit abim gelmiş oraya. İngiltere'ye gitmesi gereken Halit abim gelmiş. Çünkü kar yüzünden uçak kalkmamış.
Ha.
Ben şimdi Halit abiyi görünce bir korktum. Kapıya dedim bir omuz atayım kaçayım. Radyodan insanlar böyle önümde duruyorlar. Ve sonuna kadar gittim. Böylece değerli abim biz halef selef olduk.
Ha.
Bir de benim bir başka şerefim, bir başka gururum vardır. Ee, sadece Halit Kıvanç değil, bir de Eşref Şefik. Eşref Şefik'le de ben halef selefimdir.
Benim de kolumdan tutmuştu.
Tabii. Eşref abi boksları ve güreşleri anlatan bir insan. altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide İstanbul Radyosu'nda ilk anonsu yapan kişi.
Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. bin iki yüz metre tulü mevç, iki yüz elli kilosikl. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz. Alo alo, mesdames et messieurs, ici Radio İstanbul.
Büyük Postane'den yapılıyor. Alo alo muhterem samiin diyerek anonsuna böyle başlar ve Türkiye'de radyoculuk başlar.
Ve bilir misin? Ve bilir misin bana ne derdi? Evladım siz modern spikersiniz. Şimdi çabuk çabuk her şey. Biz alışmışız. Otururken kalkarken gidersin. Kahveye giderdik. Hani kahveye gitmek. Efendim herkese merhaba deyip ondan sonra bakarsın kendinden yaşlı olan ayakta kimse var mı? Yoksa herkes otursa müsaadenizle.
Tabii.
Yani yaşlıya bize oturma hakkı veriyorsunuz. Şimdi futbolda da böyleydi. Futbolda oynarken bazı futbolcular karşısında bir kendisinden yaşlı adam olduğu zaman ay niye üzülür? Şimdi çok genç değil ki, genç olsa sert girerim, faul yaparım. Şimdi o yaşta kaç yaş büyük abim karşımda, ona sert giremem ki. Bir bek oyuncusu biraz yaşı ileride. Onu geçemem ben diyor. Niye? E ona sert giremem. Yani futbolu böyle zarif şekilde düşünen futbolcular da gördük.
Başka bir şey anlatayım. Hakkı Yeten kendi oyuncularını fırçalardı.
Of.
Rakibe e, e, sert, sert davranıyorsun ne biçim diye kendi oyuncularını ve oyundan atardı.
Faul yaptı diye. Evet.
Böyle enteresan.
Faul yapan oyuncuyu çıkarırdı.
Tabii.
Hakkı Bey ama şöyle bir şey. Bir gün geldi maçtan. Ben de spikerim. Ee, şu, oradakiler bütün bekliyorlar.
Hakkı abi takım kadroları almak için geldim. Öyleydi o zaman, çok büyük teşkilatlı değildik.
Tabii tabii. Soyunma odalarından başlardı canım yayınımız.
Şeref stadında kapısında. Bir dakika oğlum. Halit abinize, herhangi Halit abi değil, maçın spikeri Halit abinize açın, oyuncuları görerek baksın Ahmet bu, Mehmet bu.
Tabii.
Çünkü çok fazla maç anlatımı falan yok ya, yeni bu işlere başlamış. Türkiye yeni başlamış ve beni soktu. Herkes şeydi ama Halit abiyi içeriden ama ses sonrası bana söylediler. Evladım demiş, o siz, siz maçı yazacağınız, çizeceğiniz, yapacak haberler şey edeceksiniz, tenkit edeceğiniz. Ama o maçı anlatacak, oyuncuları tanısın, yanlış şey etmesin. Çünkü hepsini ezbere bilmiyorduk, itiraf edeyim. Ama sonra bir gün geldi, bütün lig, bütün lig ve yabancılar filan, sen de ben de hepimiz bütün hepsini ezberledik.
Yurt dışı maçlarda öyle tabii.
Ama şimdi Türk seyircisi, ben büyük kulüplerimizin seyircilerini çok maça gitmememe rağmen vallahi alkışlıyorum. Çünkü hepsi birbirlerine bakıyor. E, oyuncu bir kere yabancı olduğu için isim telaffuzundan başlıyor. Herkes başka <laughs> türlü telaffuz ediyor.
Ne yazık ki.
Kendi takımının futbolcularından başka yabancıları, kimdi o bize ikinci golü atan? Çünkü şu anda Türk futbolu büyük bir ne geçiriyor? Kriz değil, orijinalite.
Veya duraklama diyelim.
İsimsiz futbolcular oynuyor.
Tabii.
Ya o bizim neydi o sarışın olanın adı? <laughs> E şöyle değil, eskiden hepsi lakabından bilmem kim bilmem.
Soyadları söylenmez, lakabı.
Ha.
Vefalı Kör Galip mesela. Galip Haktanır.
Vallahi yani ne bileyim.
Ben şimdi yönetmenimiz Murat Çelik'ten rica ediyorum. O kadar enteresan bir fotoğraf var ki bakın Dolmabahçe'de Beşiktaş'ın kaptanı Nazmi Bilge. Bundan dört beş sene kadar önce vefat etti.
Çok zarif bir futbolcuydu.
Milli takım kaptanı. Muhteşem bir oyuncuydu.
Rahmetli.
Tam bir abiydi. Birinin elini öpüyor. Hani denir ya öp babanın elini. Hı. Değil. Hakem Feridun Kılıç'ın elini öpüyor. Niçin öpüyor? Feridun Kılıç o maçta hakemliği bıraktı. Nazmi Bilge Beşiktaş kaptanı olarak geldi. Koridorların yanına doğru bir yerde yaklaştı ve Feridun Kılıç'ın elini öpüp başına koydu. İşte bu fotoğraf eskileri anlatan bence en anlamlı bir fotoğraftır.
Doğru.
Halit abi şimdi e, Portekiz'de bugüne kadar yaptığımız maç sayısı altı, milli maç sayısı altı. Sadece bir galibiyetimiz var. üç bir, e, iki bin on ikide üç bir yenmişiz. Onun dışında Portekiz iki, Türkiye sıfır, iki bin sekizde, E, Türkiye Portekiz sıfır iki iki binde, bin dokuz yüz doksan altıda Türkiye sıfır Portekiz bir ve bin dokuz yüz altmış beşte e, Portekiz beş Türkiye bir, zat halinizin anlattığı, hatırlamak istemediğiniz maç <laughs> maalesef anlattığını.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Benim böyle bir anım var Halit abi. Benfica bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş. E, gittik Didi, Didi yetmiş dört veya yetmiş beş o sezon yani. Didi Fenerbahçe'nin başında, Portekiz'e gittik. Benfica Fenerbahçe maçını anlatıyorum ben. Abi adamlar bir gol anlat, bir golleri atmaya başladılar. Beni artık herkes alay, alay alıyor. Bir, bir böyle tribünde bir yer ayırmışlar bana. Ee, uzatıyorlar kafalarını. Bır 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 diyorlar böyle bana. Yedi tane gol yedik abi.
<laughs>
İslam Çupi maçtan sonra diyor ki rahmetli, ben bu maçı saymam abi. Tarihte böyle bir maç yok.
Olmamıştır diyor.
<laughs>
Vallahi bakın o dem başladık ya. Eusebio, Eusebio da Silva Ferreira. Portekiz milli takımının bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'nda Dünya Kupası üçüncüsü olmasının en önemli insanıydı.
Tabii.
Avrupa'da bin dokuz yüz altmış beşte de Avrupa'da yılın futbolcusu olmuştu.
Evet.
on altı sezon Benfica formasını giymiş ve kulübün tarihinde en çok gol atan futbolcuydu.
Evet, evet.
altmış dört kez milli olmuş ve bu milli maçlarda da kırk bir gol. kırk bir gol milli maçlarda gol atmak çok büyük.
Olağanüstü. Yayının başında da söyledim ya, olağanüstü bir şey.
Ha, onun için ona Kara Panter lakabı vermişlerdi ve Avrupalılar, Avrupalı biraz rengi kara olanlar Amerikalılara, Amerikalı kara Brezilyalılar filan da var. Böyle övünmek için girerken ee, kimsesi yoksa bizim de bir Eusebio'muz var Avrupalı olarak.
Tevazu.
Avrupalılar sahip çıkıyor.
<laughs>
Çünkü Avrupa'nın yıldızı.
Bir de bir şey daha var Halit abi. İki kez altın ayakkabı ödülü aldı.
Evet.
İlk altın ayakkabı ödülünü kırk üç golle alan odur. Ve e, Benfica'dan sonra e, yurt dışına çıkıyor. Yurt dışında e, Boston'da oynar. Monterrey'de oynar. Beira'da oynar. Toronto'da oynar. Kroatya yani Hırvatistan'da oynar. Ve böylece e, çok da az bir para kazanmış futbolcu olarak dünyanın gelmiş geçmiş en büyük golcüleri arasında sayılan Eusebio, Kara Panter futbolü noktalar ve yetmiş bir yaşında bir kalp krizi nedeniyle aramızdan ayrılır.
Kara Panter. Evet.
Enteresandır. E, tabii devamlı e, maddi sıkıntılarla karşı karşıya kalmıştır.
Toprağı bol olsun.
Evet, öyle için yani büyük transferler yaptı, büyük paralar aldı. Ama ne hikmetse ben de tam o derinliğini öğrenememiştim. Ama biraz sıkıntılı yaşamıştı bazı bakımlardan. Bilmiyoruz özel yaşamını.
Ve bu e, enteresan, e, hep aynı oyunlar yapılıyor bu futbolculara. E, böyle bir on altı on yedi yaşında alıyorlar. Aynı şey Garrincha'nın da başına gelir. Aynı olay başka futbolcuların da başına. Hepsini bedavaya yakın kontratlarla kendilerine bağlarlar.
Ha, kont- kontrat hilesi.
Ama o kadar enteresan ki on sekiz yaşından küçük adama yaptığın kontratı kanun saymıyor.
Evet.
Bunu bütün Brezilyalılar biliyor ve o futbolcular ne yazık ki, çünkü böyle çok sıradan gelmişler. on bir on iki evlat, anneler babalar da belki biliyor. Aman diyorlardır ki artık oğlumuz burada e, geçimini temin etsin, hiç değilse karnını doyursun. Bunlar gelmiş geçmiş en büyük futbolcular. Aynı sıkıntıları Pele'nin de e, yani aynı şekilde.
Doğru.
Pele de öyle. Pele de son derece fakir bir ailenin çocuğu.
Pele ben yani en küçük zamanda tanımıştım. O da hiçbir zaman için efendiliğini bozmamış olan, onun da hikayesi bir gün <laughs> anlatırız inşallah.
Evet. Tabii. Bir gün uzun uzun birlikte, çünkü ben de Pele'nin jübilesinde bulunmuştum bin dokuz yüz yetmiş birde Rio'da. O kadar enteresan. Gittik ziyaretine, dediler ki Pele'yi göremezsiniz. Önce e, menajerini görün. Menajerine ben merhaba dedim. Yurt dışına çıkışlarda hep yanıma hediyeler alırım böyle. Bir Kütahya tabağı verdim kendisine. Aradan on beş dakika geçti. Pele bizim makinemizi aldı. Eşimle, eşim Selma ile benim fotoğrafımızı çekiyor.
Ha?
Bu kadar samimi, bu kadar içten.
Çok şekerdir.
Dört saat sonra da aşağıya indik. Corcovado diye böyle bir sipsivri kavun gibi bir dağ vardır orada, Rio'da. Ee, dört saat sonra da aşağıya indik ve Pele'nin jübilesinde bulundum. Tercüman gazetesine koca bir zarf gönderdim. Siz de o zaman hep birliktesiniz Necmi Tanyolaç'la. Gazete elli kuruştan yetmiş beşe çıkacak. Kemal Ilıcak geliyor, diyor ki biz iç sayfalarda şunu şunu yaptık. Sen ne yaptın Necmi dediği anda postacı içeri giriyor. Necmi abi zarfı bir açıyor. Benim Pele jübilesi. Olağanüstü bir olay. Tam sayfa veriliyor. Ve işte şu anda da onu görüyoruz. Böylece bu da benim e, anılarım arasındadır.
Vallahi çok güzel, çok enteresan. Ben de sana bir resim göstereyim o zaman. Ben, nur içinde yatsın Metin, nur içinde yatsın Necmi Tanyolaç, büyük yazar, Metin Oktay dünya çapında bir gol kralı ve Pele ve ona bir hediye getirmişiz.
Pele, Oktay, ya çok güzel.
Avrupa'da bir maçta karşılaşıyoruz beraber.
Ne güzel. Evet.
Evet, gördüğünüz resim o da. Bugün Dünya futbolunun <laughs> yıldızlarını anarak onları saygıyla hatırlamamız, vallahi ne yalan söyleyeyim. Efendim, futbolun güzel yanı bu. Niye güzel yanı futbolun? Çünkü biz bu tatlılıkları hatırlatmak istiyoruz. Sen daha çok yapıyorsun şimdi her zaman muntazam.
Bütün sporlarla ilgili ben programları sürdürüyorum.
Sporlar insanları birbirlerine yaklaştırır.
Evet.
Sadece topa ayakla vurulmaz. Ayakla kafayla değil. O topun dönmesi dünyanın dönmesi gibidir. İnsanların hayatında çok etkili olmuştur. O gözle bakmak lazım.
Evet. Halit abi, programımızın sonuna geldik. Ee, sen benim küçüğümsün ama yine de elini öpeyim.
Vallahi öpebilirsin çünkü o kadar çok arttı ki <laughs> elimi öpenler
<laughs> Bunu da çeksin. Değerli seyirciler, iki bin on sekiz yılının T R T Spor'daki ilk programını Halit Kıvanç abimle yaptım. Zaman zaman şakalaştık. Eski anıları dile getirdik. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılıyorum. Halit abiyle kısa süre sonra bir program daha yapacağım. O da sürpriz olarak aramızda kalsın.
kalsın.
Hoşça kalın, selamlar, sevgiler.
Hoşça kalın sevgili spor severler.